Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugünkü dersimiz Birinci Dünya Savaşı, artık İnkılap tarihinin asıl konusuna yavaş yavaş geçiş yapıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini ve savaşı başlatan olayı bugünkü dersimizde beraber ele alacağız arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı çalışmalar diliyorum. İnşallah yapmış olduğumuz dersler size faydalı olur. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini şöyle beraber konuşalım. Birinci Dünya Savaşı 1914-1918 yılları arasında gerçekleşen bir savaş. Dünya Savaşı denilmesinin temel sebebi dünyadaki birçok devletin bu savaşa katılmış olması. Yani Amerika kıtasından tutun, Asya, Avrupa gibi Afrika kıtasında yine aynı şekilde savaşlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunun gibi birçok kıtada bulunan devletlerin bu savaşta yer alması üzerine biz bu savaşa Dünya Savaşı diyoruz. Dünya tarihinde iki tane Dünya Savaşı gerçekleştiği için bunu Birinci ve İkinci Dünya Savaşı diye ele alacağız. Savaşın sebeplerini biz iki başlık altında görüyoruz arkadaşlar. Genel nedenler ve özel nedenler. Genel nedenler birçok devleti ilgilendirdiği için biz genel nedenler diyoruz. Özel nedenler ise arkadaşlar sadece bir ya da iki devleti karşılıklı ilgilendiriyorsa buna da özel nedenler diyoruz. Aslında genel nedenleri biz daha önceki birinci ünitemizde ele almıştık. Sanayi inkılabının ortaya çıkarmış olduğu sömürgecilik yarışı. Hale sömürgecilik yarışı aslında ham madde ihtiyacının ortaya çıkmasıyla beraber devletlerin, özellikle Avrupalı devletlerin daha fazla zenginleşme isteği ve arzusuyla hareket etmesine sebebiyet verdi. Bundan dolayı gelişmemiş ülkelerdeki yeraltı kaynaklarını alma, kendi ülkelerine taşıma, haksız kazanç elde etme gibi amaçlarla arkadaşlar sömürgecilik faaliyetine başladılar. Bu sömürgecilik faaliyeti devletler arası rekabete, pazar rekabetine, devletler arası sömürgecilik yarışına sebebiyet verdi. Bu durumda Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında yer aldı. İkinci genel neden milliyetçilik akımı demiştik. Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan bir düşünce demiştik arkadaşlar. Haliyle milliyetçilik düşüncesi her millete bir devlet anlayışı diye ifade etmiştik. Bu da özellikle çok uluslu imparatorlukların parçalanmasına zemin hazırladı. Siyasi çatışmalara sebebiyet verdi, bağımsızlık mücadelelerine sebebiyet verdi ve yeni ulus devletler ortaya çıkacak Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda. İşte bu yeni ulus devletler ortaya çıkma sürecinde de devletlerin, özellikle çok uluslu devletlerin Siyasi yapıları bozuldu. Dünyadaki siyasi denge bozuldu ve milliyetçilik düşüncesi de Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri arasında yer alır demiştik. Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi, Osmanlı İmparatorluğu gibi devletler özellikle milliyetçilik düşüncesinden olumsuz etkilendiler. Bir diğeri haliyle sömürgecilik gibi, milliyetçilik gibi bu genel nedenler devletler arası bloklaşma, yani gruplaşmalara sebebiyet verecek. Biz bunu harita üzerinde tekrar göreceğiz. Yani devletler kendi aralarında bloklaşmaya başlayacaklar. Kendi aralarında bloklaşmaların temel sebepleri de var. Bunları teker teker bazı noktaları ele almaya çalışacağız. Silahlanma yarışı yine aynı şekilde, özellikle bilim ve teknolojinin gelişmesi sadece bilimde, sağlık alanında, eğitim alanında değil, silahlanma alanında da, askeri alanda da teknoloji geliştiği için arkadaşlar yeni teknolojik silahlar icat edilmeye başlanıyor ve silahlanma yarışı da devletler arası güç dengelerini değiştiren temel unsurlardan birisi. Bir diğer genel neden arkadaşlar ham madde arayışı. Yani özellikle sanayi inkılabının gerçekleşmesiyle beraber üretim artar demiştik. Üretimin artmasıyla beraber üretim olabilmesi için ne ihtiyaç vardı? Ham madde ihtiyaç vardı. İşte bu ham madde ihtiyacı da arkadaşlar sömürgecilik yarışına sebebiyet verdi demiştik. Ve bir de üretim fazlalığı ortaya çıktı demiştik. Ve bu üretim fazlalığı da daha sonra pazar rekabetine sebebiyet verecek. Yani devletler üretmiş oldukları fazla ürünleri ne yapacaklar? Satacak yer arayacaklar. Kime satacaklar? Gelişmemiş devletlere. Osmanlı İmparatorluğu gibi, Afrika kıtasında bulunan diğer devletler gibi gelişmemiş ülkelere ne yapacaklar? Ürettikleri ürünleri satabilecek bir pazar arayışı içerisine girecekler. İşte bu da gelişmiş devletler arasında bir pazar rekabetine sebebiyet verecek arkadaşlar. Bunları biz genel nedenler olarak genel hatlarıyla bahsettik. Ayrıntılı olarak daha önceki derslerde anlatmıştık arkadaşlar. Daha önceki derslerimizi dinlerseniz aynı şekilde bu konuları biraz daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Gelelim özel nedenlere. Özel nedenler ne demiştik? Birkaç devletin karşılıklı olarak kendi aralarındaki sorunlara biz özel nedenler diyoruz. Birincisi her zaman bildiğimiz gibi Almanya ve Fransa arasındaki Alsas-Lorraine sorunu. Şöyle harita üzerinde bir görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fransa ve Almanya, şu arada kalan Alsas-Lorraine diye bir bölge var. Bu bölge iki devlet arasında ciddi sıkıntılara sebebiyet verecek. Neden? Çünkü bu bölge zengin kömür yataklarına sahip. Özellikle taş kömürü. Neden kıymetli bu kadar taş kömürü? Çünkü o dönemde sanayi inkılabını gerçekleştirmiş olan devletler önemli bir enerji kaynağına ihtiyaçları var. Fabrikalarda kullanacakları enerji kaynağı olarak da taş kömürü çok aktif bir şekilde kullanılan enerji kaynağı. Bundan dolayı Bu enerji ihtiyacını giderebilecek önemli bölgelerden birisi. Fransa'da, Almanya'da bu bölgeyi kendisi hakimiyet altına almak istiyor. Bu iki devlet arasında sorun teşkil edecek. Bakın gruplaşmaların aslında oluşturan temel sebeplerden birisi de bu. Yani Almanya ile Fransa arasında bu Alsas-Lorraine bölgesi sorun olduğu için Almanya ve Fransa ayrı bloklarda yer alacaklar. Çünkü iki devlet nedir? Düşman olacak birbirine. Haliyle aynı blokta yer alması mümkün değil. Fransa ve Almanya böylelikle ayrı bloklarda yer alacak arkadaşlar. Haliyle gruplaşmaları oluşturan temel sebepleri de bu şekilde beraber ne yapıyoruz? Ele alıyoruz. Bir diğer özel nedenlerden birisi de Rusya'nın benimsemiş olduğu bir politika var. Bu politika ne politikasıydı? Panslavizm politikası arkadaşlar. Panslavizm, pan birleştirmek demek. Slav toplulukları var. Nerede bu Slav toplulukları? Balkanlarda. İşte Rusya, özellikle Çarlık Rusya, Balkanlardaki Slavları birleştirerek büyük bir Slav devleti kurarak Balkanları üzerinde ve kendi hakimiyetini alarak nereye inmek istiyor? Arkadaşlar sıcak denizlere inmek istiyor. Neden? Çünkü sıcak denizlerde bir siyasi güç dengesi oluşturmak istiyor. O da sıcak denizlerde Orta Doğu'daki yeraltı kaynaklarından yararlanmak istiyor. Rusya dünya haritasına baktığımızda kuzeyde soğuk iklimde yer alan bir devlet. Sıcak denizlere inerek aynı şekilde burada Orta Doğu'ya inerek Orta Doğu'daki zenginliklerden yararlanmak istiyor Rusya. Günümüzde bunu Suriye üzerinde gerçekleştirdiğini net bir şekilde ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde harita üzerine değerlendirdiğimizde gördüğünüz gibi Rusya burada sarı renkte gösterilen yerler Balkanlar. Balkanlardaki Slavları kendi hakimiyetini alarak buradan arkadaşlar Ege Denizi üzerinden Akdeniz'e, yani sıcak denizlere inmek isteyen bir devlet arkadaşlar. Bir diğer temel özel nedenlerden birisi nedir? Avusturya Macaristan'ın da Balkanlar üzerindeki bir hakimiyet anlayışı var. Yani bunu biraz sonra grupları gösteren haritayı değerlendirdiğimizde Avusturya Macaristan'da Balkanlar üzerinde hakimiyet kurmak isteyen bir devlet. Bu da aslında bloklaşmaların nasıl oluştuğunu bize ne yapacak? Gösterecek. Rusya da Balkanlar üzerinde emeller olan bir devlet. Avusturya Macaristan da Balkanlar üzerinde emeller olan bir devlet. Haliyle Rusya ile Avusturya Macaristan arasında siyasi çekişmelere sebebiyet verecektir Balkanlar üzerindeki hakimiyet anlayışı arkadaşlar. Şöyle blokları beraber görelim. Bloklarımız ittifak dediğimiz bağdaşma bloğu arkadaşlar, bir diğeri ise itilaf dediğimiz anlaşma bloğu. Aslında üçlü ittifak, üçlü itilaf olarak ilk önce karşımıza üç devlet çıkıyor. Daha sonra savaş başladıktan sonra bu devletlere daha sonra farklı devletler de eklenecek. Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, İtalya aslında üçlü ittifak bloğu. İtilaf bloğu ise İngiltere, Fransa ve Rusya. Daha sonra İtalya'nın taraf değiştirdiğini görüyoruz biz arkadaşlar. Neden taraf değiştirecek? Bunu da kısaca anlatacağız daha sonraki dersimizde.
İttifak bloğuna savaş başladıktan sonra Osmanlı Devleti ile Bulgaristan katılacak. Bulgaristan özellikle Çanakkale Savaşı'ndaki Osmanlı Devleti'nin başarılarından sonra bu savaşa dahil olacak ittifak grubunda. Biz bunu Çanakkale Savaşı'nda tekrar ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. İtilaf bloğu ise arkadaşlar ABD, İtalya taraf değiştiren devlet demiştik. Savaş başladıktan sonra taraf değiştirdi demiştik. Romanya, Japonya, Yunanistan gibi, Sırbistan gibi devletler de İtilaf bloğunda arkadaşlar ne yapacaklar? Savaşa katılacaklar. Savaş başladıktan sonra bu gruba katılıyorlar. İtalya özellikle gizli anlaşmalarda Londra anlaşmasıyla beraber İtalya bazı toprak vaatleri var ve bu toprak vaatlerinden dolayı İtalya taraf değiştiren devlet konumunda. Taraf değiştiren tek ve ilk devlet İtalya'dır. Başka taraf değiştiren herhangi bir devlet yoktur arkadaşlar. Şöyle isterseniz bir harita üzerinde görelim. Yeşil renkli olan gösterilen yerler üçlü ittifak grubu arkadaşlar. Üçlü ittifak grubu. Sarı renkte gösterilen yerler ise üçlü itilaf grubu. Beyaz renkte olan yerler tarafsız olan devletler arkadaşlar. Aynı şekilde mor renkte olan yerler savaş başladıktan sonra, yani Bulgaristan ve Osmanlı savaş başladıktan sonra ittifak grubunda savaşa dahil olan devletler arkadaşlar. Kırmızı renkte olan yerler ise savaş başladıktan sonra üçlü itilafa katılan devletler olarak ele alıyoruz. İtalya'da gördüğünüz gibi sarı çizgiler var. Bu neyi gösteriyor bize? İtalya savaş başlamadan önce aslında Almanya ve Avusturya Macaristan'ın bulunduğu ittifak grubundaydı. Ama savaş başladıktan sonra taraf değiştiren bir devlet. Savaş başlamadan önce ittifak grubunda, savaşın başlamasıyla beraber İtalya askeri bir mücadeleye girişmiyor aslında. Tarafsızmış gibi duruyor savaşın ilk çıktığı anlarda. Daha sonra İngiliz ve Fransızlar İtalya kendi yanlarına çağıracaklar ve gizli anlaşmalarla İtalya bazı toprak vaat edecekler. İtalya da bu vaatler üzerine taraf değiştiren bir devlet olacak ve itilaf grubuna katılacak arkadaşlar. Savaşın başlama sürecini ele alalım şöyle beraber. Savaş nasıl başlamış? Savaşı başlatan olay nedir? Aslında biz savaşın genel ve özel sebeplerini ele aldığımızda savaşın temel sebepleri biraz önce bahsetmiş olduğumuz sebepler ama savaşı başlatan olay aslında büyük bir savaşın ya da bir yangının çıkmasında etkili olan küçük bir kıvılcım gibi düşünebilirsiniz. Avusturya Macaristan veliahtı Sırbistan dediğimiz Sırbistan'da bulunan Saraybosna'ya bir ziyaret esnasında Sırplı bir öğrenci tarafından Avusturya Macaristan veliahtı ismi Ferdinand'tır. Avusturya Macaristan veliahtı yani kralın oğlu öldürülür arkadaşlar. Bunun üzerine Avusturya Macaristan ne yapar? Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş ilan eder. Avusturya Macaristan'ın veliahtının öldürülmesi üzerine. Aslında Sırbistan'a savaş ilan etmesindeki temel sebep yani veliahtın öldürülmesi değil. Avusturya Macaristan Balkanlar üzerindeki hakimiyet anlayışını gerçekleştirmek için bir bahane arıyordu ve bu bahaneyi bulmuş oldu. Ve böylelikle Avusturya Macaristan Sırbistan üzerinden Balkanlar üzerindeki yayılmacı hakimiyetini gerçekleştirmek istedi. Ama Balkanlar üzerine panslavizm politikası benimseyen Çarlık Rusya Balkanları Avusturya Macaristan'a yedirir mi? Yedirmek istemeyecek. Bundan dolayı ne yapacak? Çarlık Rusya arkadaşlar Sırbistan'ın koruyuculuğunu üstlenerek Avusturya Macaristan'a savaş ilan edecek. Bakın bloklaşmalar nasıl gerçekleşmiş bu şekilde görüyoruz. Haliyle Avusturya Macaristan ile Almanya arasında bir ittifak anlaşması vardı. Üçlü ittifak grubunda bulundukları için ittifak anlaşması vardı. Eğer birimiz savaşa girerse diğerimiz de ona yardım edecek hükmü yer alıyordu bu anlaşmalarda. Haliyle Almanya Avusturya Macaristan'ın yanında savaşa dahil olacak ve Rusya savaş ilan edecek. Almanya Avusturya Macaristan yanında yer alırsa haliyle Almanya ile Fransa arasında Alsas-Lorraine sorunları vardı. Bundan dolayı Fransa Almanya ile düşman olduğu için Fransa'da Çarlık Rusya'nın yanında yer alarak arkadaşlar, çünkü üçlü itilaf grubunda yer alan devletler bunlar. Fransa ve İngiltere de aynı şekilde Almanya savaş ilan edecekler. Fransa ile İngiltere zaten kankalar, yani kanki bunlar. Ayrılmaz ikili gibi düşünebilirsin. İkinci Dünya Savaşı'nda da beraber hareket ediyorlar. Özellikle Almanya gibi Avrupa'da güçlü devlete karşı Fransa ve İngiltere birlikte hareket ediyorlar. Almanya'nın temel niyetlerinden birisi nedir? İngilizlerin sömürgelerine giden yolu ele geçirmek. Bunu Osmanlı Devleti'ni kendi yanlarına savaşa kabul etmelerindeki temel sebeplerde de göreceğiz. Yani Almanya Osmanlı'yı neden kendi yanında savaşa kabul edecek? Çünkü İngiltere'nin sömürgelerine giden güzergahta kim var? Osmanlı var. Bundan dolayı Osmanlı'yı kendi yanında savaşa dahil edebilirse, kendi yanında savaşa kabul ederse İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu ele geçirme planını gerçekleştirebilir. Bundan dolayı İngiltere güçlü bir Almanya devletini Avrupa'da istemiyor. Haliyle Fransa ile ortak hareket ederek Almanya karşı savaş ilan ederek savaş çok kısa bir süre içerisinde tüm Avrupa'ya ne yapıyor arkadaşlar? Yayılıyor. Ve böylelikle Birinci Dünya Savaşı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde Osmanlı Savaşı nasıl dahil oldu? Bunlardan bahsedeceğiz.
Ve daha sonra Osmanlı'nın savaşa dahil olmasıyla beraber savaş çok büyük alanlara yayılacak ve Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler, Mustafa Kemal hangi cephelerde savaştı, ne gibi başarılar elde etti, Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda neler yaşandı, Amerika'nın savaşa giriş süreci, Wilson ilkeleri, bunlardan bahsedeceğiz. Paris Barış Konferansı, Mondros Ateşkes Anlaşması derken konularımızı peyderpey işlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.